Evet sayın seyirciler, bugünkü programımızda <laughs> Kanal D koçum.
Hangi kanal abi?
Bugünkü programımızda ünlü şarkıcı Sezer Karaböcek'i çağırıyoruz. <laughs> Sezer Karaböcek sahnede. Şarkıda ona eşlik etmek üzere beni yanına aldı.
Selamünaleyküm. İşte başlıyoruz.
Evet. Bu ne dünya kardeşim böyle sevene.
Öncelik kardeşim söyle sevene. Bu ne dünya kardeşim böyle.
Bu ne dünya kardeşim böyle. La la lay lay la lay la lay lay. Bu ne dünya la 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 la. Ye iç sıç bırak git damı. Ye iç sıç bırak git. Ey la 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 la. La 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 la. La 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 la.
Aha. Bunu çek. Tarık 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 geç şuraya. Geç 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 geç. Mama market geç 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 geç.
Ya kayıtta kayıtta.
Evet, ünlü tango dansçısı Tarık el hareketleriyle. Tarık! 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 Tarık!
Tarık! Anladın mal mısın sen?
Tarık! Tarık! Tarık!
Arkadaşlar lütfen.
Tarık! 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 Karizmanı hastayım Tarık! Tarık!
Lan mal mısın sen? Tamam bitir.
Kapkaççı kızım donunu çek.
Bırak lan kızı!